Esselamun Aleyküm arkadaşlar. Medine'de ikinci günümüz ziyaretlerle geçti. Yine vakit namazlarını Medine'de kılaraktan ama aralarda e, ziyaretlerimizi geçirmek, geçirmekle geçti. Ziyaretlerimiz zaten yakındı. Kıbleteyn Mescidi'ne gittik geldik. Küba Mescidi'ne gittik geldik. Küba Mescidi'ne gidip oradan Ghars Well kuyusuna da ziyaret ettik. Ghars Well'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kuyudan su çıkarmış ve o kuyudan suyu ikram etmiş, hem de kendisi içmiş. Biz de şifa niyetine içtik. İki bardak o suyu içtim. Öyle kuyu suyu tadında falan da değildi. Yani bildiğiniz kaynak suyu gibi tadındaydı. Buralardaki sular zaten hepsi güzeldi. Yani buranın suları zaten çöl suları. Çölün altı su olur derler. İçtiğim bütün sular güzeldi. Aynı o içtiğim sular gibiydi o suda. İki bardak da o şekilde içtim şifa niyetine. Daha sonra tekrar e, merkeze geldim. Diğer dördüncü ziyaret yerimiz de Abdülhamit Han Hazretleri'nin yaptırmış olduğu tren istasyonu oldu. Tren garı. Hala ayakta dik, diri duruyor. O dönemin trenleri, vagonları hala duruyor. Uzaktan da olsa görebiliyorsunuz. Yakınına gidip fotoğraf, video çekmek istedim ama orada güvenlikçi müsaade etmedi ona. Yok dedi, fotoğraf yok. Sen Türk olsan da dedi, senin burada ecdadın bunu yapmış olsa da dedi, sen dedi buradan öte geçemezsin, video kameraya çekemezsin dedi. Öyle seyret dedi yani bana. İyi dedim, genç bir güvenlikçiydi zaten. Kulübesinde duman altı olmuş sigara içmekten. Bir şeyler izliyordu zaten. Beni görünce de hiç beklemiyordu zaten beni de. Aslında gayri ihtiyari beni gönderdi. Belki hiç birazcık fikirli biri olsaydı belki müsaade edebilirdi diye düşünüyorum ama yani önemli değil. Uzaktan da olsa zaten gördük. Rayları gördüm. İlginç. O döneme ait kalıntılar. Oraya yakın e, gezmelik, oturmalık, kahve içmelik mahalle aralarında bir yere gittim. Öyle bir yer beklemiyordum yani açıkçası. Mahalle gezmesi yapayım derken abi baktım ki şey yani turistlik bir alan yapılmış. Gerçi turistler için yapılmamış ama kendi araları içinde, yani kendi halkları içinde yapılmış bir yer. Ama turistlik için de güzeldi. Denk geldi orada kahvemizi, işte gezimizi, istirahat, dinlenme derken orada vakit geçirerekten tekrardan zaten yakın Mescid-i Nebevi'nin yanında iki tane cami var. Onları da ziyaret ettim. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh camisi ilk defa Emevi Sultanı tarafından inşa ediliyor. Osmanlı döneminde de restorasyonu yapılaraktan caminin girişine Osmanlı tuğrası da konulmuş oluyor. Hemen karşısında Mescid-i Gamama Mescidine uğrayaraktan orada iki rekat tahiyyetül mescid namazını kıldık. Burada da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Necaşi'nin kıyamen e, cenaze namazını, bayram namazını, yağmur namazını kıldırmış bu camide. Diğer Hazreti Ebu Bekir Sıddık Camisi'nde de bir bayram namazı kıldırmış. Ayrıca Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh da orada namaz kıldırmış. Bu eserlerin ve herhalde birçok eseri Osmanlı koruma altına almış, yenilemiş, bugünümüze kadar gelmiş, Osmanlı tuğrasını yerleştirmiş. Değişik, güzel bir milletiz yani. Eserlere önem vermişiz, ayakta tutmuşuz, yenilemişiz. Bugüne kadar gelmiş, hala ziyaret ediyoruz, namaz kılıyoruz, dua ediyoruz, ecdadımıza dua gönderiyoruz. Hem kendileri için güzel bir kaynak oluşturmuşlar dua açısından, hem de bizler için, yaşamamız için, eski zamanları anlayabilmemiz için. Çünkü çok güzel mistik bir havası var. İçine girdiğiniz zaman hissediyorsunuz. Görüntüsüyle, içiyle güzel ziyaret edilmesi gereken yerler. Toplu olaraktan bu şekilde ziyaretlerimizi gerçekleştirdim. Küba Mescidi de güzeldi. Küba Mescidi'nin yani umre sevabı olması güzel bir şey. Mescid-i Nebevi'den güney tarafından Küba'ya doğru bir yürüyüş yolu var. Güzel bir yol. Yani aşağı yukarı bir otuz dakika, bir kırk dakika yürümelik bir yol. Dilerseniz giderken yürüyebilirsiniz ya da dönüşte yürüyebilirsiniz. Giderken ya da dönerken golf arabalarını kiralayabiliyorsunuz. on riyala ya giderken ya gelirken ya da her ikisinde de binebilirsiniz. Ama güzel bir yol olduğu için yürümenizi tavsiye ederim. Küba Mescidi'ne yakın Ghars Wells'i ziyaret ettikten sonra orada da birçok kafenin bulunduğu hurma bahçesi alanı güzel düşünülmüş ve ziyaretçisi de boldu. Çok fazla turist olmamasına rağmen bayağı bir yerli halk gördüm ben orada, orayı ziyaret eden. Sabahın erken saatlerinde bile ziyareti bayağı boldu. Ben orayı cumartesi günü ziyaret ettim. Cuma günü bayram, cumartesi günü hafta sonu olmasına rağmen saat dörtte açılmıştı o kafeler. Açılmadan önce bile ziyaret edenleri çoktu yerel halk tarafından.
Orada birkaç tane hurma bahçesi vardı. Diğer bir hurma bahçesinde bir Türk abimiz oraya gelmiş, bir işletme açmış, bir kafe açmış. Çay standında Türk bayrağı, Arabistan bayrağı var. Birkaç yazılarda e, Türkçe yazı var. Hurmalar satıyor, hediyelik eşyalar satıyor. Kendisini göremedik. Belki başka bir ziyaretimizde görürüz. Ama orada bir Türk abimiz vardı. Arabistan'la Türkiye yakın olmasına rağmen yeme içme sorunu var ya. Yemeklerde istediğiniz, yani bireysel geldiğiniz zaman burada bir iki tane Türk lokantası var. Onun dışında Afganistan, Pakistan, Bangladeş, Hindistan bir sürü mutfağı ve lokantası varken yani iki tane Türk lokantası yetersiz geldi. Bizim o kadar ziyaretlerimiz var. O yüzden yemek konusunda sıkıntı yaşadım. Marketlerde de öyle. Yani o kadar yakınız. Türk ürünlerimiz, yani ülkenin, ülkenin birkaç tane ürünün dışında Türk ürünü bulamıyorsunuz orada. O, onu da bir eksik olarak gördüm. Yeme içme konusunda tam istediğimiz düzeyde değil açıkçası. Yani kendimi evimde gibi hissetmedim. Hiç ait olmayan bir yerdeymişim gibi hissettim açıkçası. Öyle de bir durum söz konusu. İkinci videomuz ziyaret videomuz oldu. Üçüncü videomuz Uhud Dağı'nı gezeceğiz orada. O da güzel bir video oldu. Uzun bir video oldu. Çok anlamlı, çok manevi bir gezi oldu orada. Bu şekilde üç videoyla Medine'ye gezimizi sonlandırıyorum İnşallah. Buralara gelecek kardeşlerimiz bir de bizim gözümüzden, benim e, çektiklerimden, benim yaşadıklarımdan örnek alaraktan kendileri de gezilerini yapacaklardır. İbadetlerini, umrelerini, dualarını yapacaklardır. Ve şunu da söyleyeyim tabii ki, şimdiden ziyaret etmeyi düşünenlere nasip olsun, yolları açık olsun. Dualarında beni de unutmayın. Sohbetimi bu şekilde sonlandırıyorum. Üçüncü bölümde Uhud Dağı gelecek ve Medine gezimizi sonlandırıyoruz. Ziyaretlerimizi sonlandırıyoruz. Allah'a emanet olun diyorum.
Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidine girebilmek için Nusuk programından randevu aldık. Aldığımız randevu Q R kodla giriş yapıyoruz. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin mescidine giriş yapıyoruz. Orada mihrabını, minberini, evini ziyaret edeceğiz. Namaz kılacağız ve dua edeceğiz. Selamünaleyküm.
Biz de senin vesilene girdik. Sen bizim, biz senin.
<laughs> Vallahi çok iyi oldu.
Sen çek çek.
Çok iyi denk geldi. Sağ ol.
اللهم لك الحمد. السلام وأزكى التسليم. فأنا ما بين المنبر، ما بين بيت الرسول صلى الله عليه وسلم.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescit ziyaretini yaptıktan sonra Cennetül Baki'ye doğru ilerliyoruz. Baki Mezarlığı ve aynı zamanda Sahabi Mezarlığı. Bu mezarlıkta on bin sahabenin olduğu söyleniyor. Özellikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Hazreti Ayşe validemiz ve akrabaları Hazreti Osman, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan gibi önemli isimler bu mezarlıkta medfun. Rabbim hepsinin makamlarını yüceltsin. Mescid-i Kıbleteyn'i ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Tahiyyetül Mescid namazını kıldık. Dualarımızı yaptık. Gezdik. Aa, şu kafa nasıl ama dar basma al. Roll. Hazreti Ebu Bekir Mescidinde ziyaretimizi yaptık. Burada Peygamber Efendimiz bayram namazı kıldırmış. Ve yine Gamama Mescidinde yine Peygamber Efendimiz bayram namazı kıldırmış. Yağmur dualarına çıkmış. Bu iki önemli mescit Osmanlı tarafından onarılmış, bakımları yapılmış, bugünümüze aktarılmış. Küba Mescidi tam ihtişamıyla karşımızda duruyor. Bu mescidi ziyaret ederekten, dua ve namaz kılaraktan Mescidimizde iki rekat tahiyyatül mescid namazı kılalım, duamızı yapalım. Umre sevabımızı alalım. Sonra gezimize devam edelim. Bedavadan umre sevabı. İki tane umre yapmıştım. Bu da böyle beleşten bir umre sevabı oldu. Vallahi ne güzel. Her gel buraya bir ziyaret et, umre sevabı al. He, böyle güzellikler de var yani. Acente otobüsleri orada. Bizim Türkler de şurada. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz Samsun kafilesine.
Samsun, evet.
Nasılsınız? Allah kabul etsin efendim.
Elhamdülillah.
Hacısınız, hacı adayısınız. Allah kabul etsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Efendim hayırlı mübarek olsun.
Amin ecmaîn.
Şimdi bu Küba Mescidi'nin bir ümre sevabı mı var? Küba Mescidi'ne gelip ziyaret edip namaz kılmanın. Hayır, evet efendim. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi.
Kendinize iyi bakın inşallah.
Allah razı olsun. Nere?
Dua edin bize şey Arafat'ta.
Dualar, dualar müşterek.
İnşallah ederim. Ederim ama siz de inşallah Arafat'ta edin.
Allah razı olsun. Abi inşallah, inşallah.
Bir kardeşinizi gördüm yolda dersiniz.
Allah razı olsun. Nereliyiz?
İstanbul.
İstanbul çok güzel. Ben Samsun.
Evet, siz? My brother, selamünaleyküm. Filtre kafe Arabica or Robusto?
Uh, Arabica.
Arabic.
Yes.
Ee, Brezilya, Guatemala, Etiyopya. Süper. Bir tane one piece.
One. Small, large.
Small.
Nine. Nine, nine there.
Nine. Credit card. Dokuz. Dokuzmuş arkadaşlar. Etiyopya kahvesiymiş. Kiffa'daki kahve. Ama biraz acı geldi bana ya. Taze miydi bilmiyorum da biraz süt eklettim şimdi buna. Sütlü içelim. Sütü ekleyince kahvenin tadı yerine geldi arkadaşlar. Ya ben sütsüz kahve yok ya. Kahvede süt olması lazım yani. Allah.
Sürekli acve hurması ve zemzem suyu içiyoruz. Fırsat bu fırsat, doydum yani elhamdülillah. Herhalde bir sene daha idare ederiz.
Oo, hurmalar oluyor. Şükran. Berni de var. Ghars Well, Küba Mescidi'ne yakın bir yer. Burada kuyu suyu mevcut. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buradan su çıkarmış, kendisi içmiş ve içirmiş, ikram etmiş. Biz de niyetimizle ona atfen şifa niyetine içtik. Sevgili Efendimizin içtiği kuyu suyundan içmek nasip oluyor inşallah. Ilık, sıcak. Suyu nasıl tarif etsem acaba? İçimi, içimi yumuşak. Bal kaynak su, suyu gibi tadı. Ghars Well'e yakın bu hurma bahçesinin altında olan kafelerden birinde oturaraktan kahvemizi içip istirahat ettik.
Yorgunluğumuzun üzerine akşam yemeğimizde mercimek çorbası, döner, pilav yedik, içtik efendim. A tabi bir de lahmacunu unutmayalım. Şimdi yatsı namazını kıldık. Herkes dağılıyor evine. Ya şu insan seli bence çok güzel. Namaz vakitlerinde harama doğru bir akış var. Namazlardan sonra da eve doğru bir akış var. Şu manzara başka bir yerde var mı? Evet efendim. Bu akışla birlikte bu bölümü bitiriyorum. İnşallah sonraki bölüm Uhud Dağı bölümüyle devam ederiz. Saraya İstanbul lokantamıza doğru gidiyoruz. Geldik. Yok ya, gözünü seveyim, lahmacun, döner, çorba. Merhaba, merhaba. Nasıl ama? Nar gibi kızarmış değil mi? Bak burada menüler. Mercimek çorbası orada. Lahmacun orada yapılıyor. Fırın.
Selamünaleyküm. Bir tane lahmacun paket.
Kaç tane abi?
Lahmacun paket.
Bir tane.
Evet. Karttan.
yirmi riyal abi. Bir tane. Buyurun.
Çekmezse şeyden, çipten çekelim.
Afiyet olsun.
Şöyle lahmacun fişi aldık. Fişi veriyoruz abiye. Oradan lahmacun geliyor. Arkadaşlar az buçuk Türkçe anlıyorlar. Selamünaleyküm.
Aleyküm abi.
Ne haber?
Elhamdülillah abi.
Şöyle menü. Menüler makul ya. Ya biraz daha uygun olabilirdi ama. İşte Türk olunca böyle oluyor herhalde. Abi lahmacunun üstü eti çekti. Ya şöyle nasıl çekti araya? Medine şehri, Gül şehrinden herkese selam ederim.